Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Little Nightmares ikinin e, demosundayız. Oyuna bir bakış atalım dedim. Ayar yok zaten gözüküyor. Advanced'da. Şöyle ultra'ya çekelim. Ha, apply demedim, bir saniye. Bakalım. İlk oyunu oynamadım ben bunun ama çok övdüler. Ben de madem demosu Steam'de varken bir deneyeyim, bir videosunu atayım istedim. Oluyor ama şu an tamamdır. Şu an bir yere doğru gidiyoruz. Ama ben bir şey kımıldatmıyorum yani. Özünde bir platform oyunu Little Nightmares. İlk oyunu oynamadım ama videolarına bakmıştım. O zamanlar fırsatım olmamıştı okulumdan dolayı. Ha, böyle gelebiliyormuşuz. O zaman bir dakika, şuradan atlayacağız o zaman. Ben dedim herhalde buradan da geçiş vardır ama. Bu arada arkadaşlar, hazır videonun başındayken e, söyleyeyim. Sonradan unutabilirim. Eğer beğenip abone olursanız bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hadi ama. Ha, ayakkabını alacağız. Bir yere açacağız o zaman. Ha dur, böyle bırakıyormuş. O çok tatlı bir oyun ya.
Aferin lan. Atlarsak ölmeyiz değil mi? Ölmedik. Orada bir hata yaptım evet. Tamam ne? Sakin ol, geçeceğiz. Dediğim gibi oyunu bilmediğim için evrenini falan tam olarak. Kım. Aferin. Ha, bunu buradan çekeceğiz o zaman. Buraya çıkmak için. Çık bakayım. Allah. Ama sen çıkamıyorsun buraya. Çık bakayım. Çık bakayım. Aferin. Acaba ileri doğru da gidebiliyor muyuz? Lan koş. Neymiş ya? Allah'tan tuzak falan yok. Dur. Buradan bence geçer. Lan yanlışlıkla yaptım ama herhalde bu kütüğün üzerinden de gidebiliriz. Dur bakayım. Biraz değişik bir oyun. Ama beğendim. Aa. Hadi oğlum yaparsın. Adı ne gerçi bunun onu da bilmiyorum. Buradan gidiş yok değil mi? Bir dakika. Mecbur oraya gideceğiz herhalde.
Galiba orada sallanacağız bir saniye. Ben ayarlara yayın ayarlarını bir check ettim, bir kontrol ettim ama. Heh, tamam. Neyse en azından çıkmış olduk. Heh. Ee, koşup oraya mı atlayacağım acaba? Sanmıyorum ama deneyelim. Oğlum aşağı inecekmişiz lan. Nasıl ineceğiz? Direkt ölüyor ya. O zaman buraya bir şey getireceğiz arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Yani dur lan, burada ip var. İpe tutun kızım. Oğlum. Ha lan, burada yer var. Neyse Allah'tan son bir deneyeyim dedim. Yoksa bayağı geri gidecektik. Dur. Burada bir yapraklardan tuzak mı var? Yok. Oğlum niye ayakkabılar böyle tutuyor? Garipmiş. Ama etki... Aa, orada tuzak. Korktum ya. Şimdi niye tuttuğunu anladım bunu.
Nasıl oyun arkadaşlar, siz beğendiniz mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence güzel gibi. Platform odaklı oyunları seviyorsanız bence bir şans verebilirsiniz. Yani zaten oyun giriş kısmında öyle kendi kalitesini belli ediyor bence. Tasarımı olsun, dizaynı olsun çok güzel. Lan, almaya mı çalışıyorsun? Lan al bunu. Al kızım bunu. Ha dur basit. Kızım al bunu. Kız mı artık onu da bilmiyorum ama. Çocuğum diyeyim en iyisi. Ulan. Ha biliyordum yani ama ayıptır. Ulan bir milimle atlatmışız. Ha bunları açacağız. Hop. Bir tanesini de buraya atalım. Oha. Burada var mı lan? Sanki şu hemen dibimizde var gibi. Aa, oraya değil lan dur. Daha atamıyoruz. Bakalım. Kızımın üzerine, çocuğum pardon. Oh. Of. Az önce de tutma tuşuna basmayı unuttum. Düşüyorduk az kalsın. Ya düştük de denk gelmedik, o güzel oldu. Bu ne? Değil herhalde. Aha bir yere geldik. Gel çocuğum gel.
Valla biz bunu bir elimizde götürelim de ne olur ne olmaz, şimdi lazım olur. Yok lan, ne lazım olacak şimdi. Zaten şeye çıkacak. Korku filmimizi de giriyor hafiften. Allah Allah. Yanlışlıkla S C basıp duruyorum. Açıkçası biraz korkarım ben normalde korku filmlerinden falan. Aa, çocuk var lan. Ben oraya nasıl gideceğim? Oğlum balta var lan. Her tarafta. Yani bununla gezeceğimden, gezmek istediğimden pek emin değilim ama. Oğlum küçük çocuğu niye korkuttuk? Sakin ol, ben de çocuğum. Sanırım yani. Ve... Oğlum bu insan mı lan acaba? İnsan olmayabilir. Aa lan buraya düşmüş meğer. Sanırım. Oğlum o bununla çalmıyor muydu lan o müziği?
Oğlum böyle gitmez ki bu. Taciz edelim bence. Gel lan buraya. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Başımızı belaya sokacaksın. Oğlum gel buraya. Buradan gitsem bunlar beni yakalar mı ya? Ne lan bunlar, robot mu? Kukla gibi bir şey bunlar. Evladım dur. Sakin. Ben de sendenim. Tamam lan insanmış. Bir yandan yaratık bir şey falan sanmıştım. Tamam da niye bunu yapıyoruz? Oğlum kaçın. Oğlum gel lan gel. Çabuk gel. He, bu bize yardım edecek. Gel bak. İt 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 it. Aferin. Ya kanka burada bir şey vardır. Kesin vardır. Aha bak ne dedim, anahtar var. Enektar. Lan onu nasıl şey yap? Dur bakayım. Ee, buradan mı acaba? Ah, aferin aferin. Oğlum bu çocuk da zeki çıktı bak. Hadi emmi görüşürüz. Neyle eliyorduk lan ya bunu? Bununla eliyorduk. Oo. Ver. Bol da geldi ya. Buraya mı götüreceğim acaba?
Var lan. Ah. Öldük. Sen onu indir. Ya da ben indireyim. Bilmiyorum, bir şey yapalım hadi. Lan dur. Aa dur lan. Ha oldu tamam. Tamam da bu nerenin? Oğlum şu şurada dur. Çok farklı bir yere mi gideceğiz? Lan bu beni takip ediyor. Lan biz buraya tamam o zaman buradan gitmiyoruz. Ben tut şey yapayım şimdi, sen git. Yok bu da değil, çocuk gitmiyor. Kanka. Şurada dur. Yarabbim. Oğlum şurada dur. Oğlum. Erkan. Oğlum anahtarı da aldık. Nereye gideceğiz anlamıyorum. Lan halı mı? Yok halı değil. Kanka. Alo. Oğlum nereye gideceğiz? Çekmece çeksek. He tamam geri gideceğiz. Aynen. Lan ben de diyorum nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Sağda yol yok değil mi? Aşağı ineceğiz o zaman yine, evet. Gel la gel. Ah. Ölmedik ama güzel. Geliyor mu? Geliyor. Ben de şu anahtarı şey yap. Gel gel, yol var. Yukarı çıktık gel. Oğlum burada büyük amcalar gezmiş bak. Ayakkabıları var. Bir var. Gel. Yolda ayakkabılarını da gördüm ben. Buradan böyle çıksam. Lan dur.
Bunu itebilir mi lan bunlar? İtti. İtiyorlar galiba. Aa evet, itiliyormuş. Lan tamam, dağılmasına gerek yok. Çıkın şunun üzerine. Atlayın. Aferin. Gel oğlum gel. Burada bir şey var çünkü belli. Sesten belli. Büyük amcalar var. Tırsıyorum şu an. İnşallah görmez bizi. Hadi oğlum. Ben nereye gideceğim? Al siktir bir dakika. Lan it it. Oğlum kaç. Ananın a- Lan beni nasıl vurdu? Allah orada durma. Ha lan kutunun arkasında ben dedim bu çocuk niye duruyor? Meğer saklanıyormuş. Tamam anladım. Tamam bu sefer hiç şeysiz geçiyorum. Vur. Tık. Tamam. Tık. Ben bir an burayı görünce dedim herhalde direkt kaçıyoruz. Tık bakayım. Ha lan burada kaçmıyormuşuz ki zaten. Bu ne ya? Git lan. Hoşt. Oğlum saklan lan, saklan lan.
Ne yapayım? Geldim he, ne? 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 Allah'ım ne o ne? Ha, el ele tutuşalım diyor. Oğlum bence bu bir boka yaramayacak, öleceğiz. Bir sefer ölürüm ben burada arkadaşlar. Ay am. Gel gel. Mal. Ben bu yavşağı bırakabilirim az sonra. Oğlum orada da karga var ki. Ya ne yapacağım ki burada? He lan gel elimi tut. Ben bunun yakınına girmeyeceğim. Sanırım. Lan koşsak yetişiriz lan, koş. Silah olduğunu unuttum ya. Neyse. Gel lan gel. Öğrendik. Oğlum şuradaki deliğe bir şekilde gireceğiz. Hadi. Emin olamadım. Görme, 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 görme. Gel kanka. Ama ulan nasıl oldu bu? Lan elime gel. Görmedin. Ben kendimi göremiyorum. Sen nasıl beni gördün amcaya, gel.
Başka yere bak. Cidden yürüyeceğim. Bu kadar mıymış ya? Neyse. Böyle o zaman ana menüye geri dönelim de. Heh. Neyse arkadaşlar, o zaman buraya kadarmış diyelim. Çünkü daha yapacak bir şey kalmadı. Madem bitti demo. Ee, umarım beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Ee, isteklerinizi, fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.